Tek kelimeyle bocce'yi mücadele olarak ifade ederim.
Petank benim için heyecanı simgeliyor.
Tek kelimeyle petank heyecandır.
Tek kelimeyle aksiyon olarak tanımlarım.
Tek kelimeyle bocce eğlencedir.
E, Bocce, belirli ağırlıktaki topların palino dediğimiz hedef topa yakın olmasını amaçlayan bir spor dalıdır.
Bocce palinoya yani misketimize yaklaşma ve onu vuruş atma şeklinde oluyor.
Küçüklükte oynadığımız misket oyununun büyük halini olduğunu söyleyebilirim.
Palino yani miskete rakibin topundan kendi topumuza daha kısa mesafede yaklaşma yapılan bir spordur.
Bocce sporunu aslında bir şemsiye olarak düşünebiliriz. Şemsiyenin en üst mertebesine bocce'yi koyarsak kenarlarına da bocce'nin alt dallarını yerleştirebiliriz. Bocce'nin dört branşı bulunmaktadır. Rafa, volo, petank ve çim topudur.
Aslında genel olarak amaç bocce'nin her branşında, raffa da dahil olmak üzere hedef top dediğimiz palinoya yakın olmaya çalışmak ve oyun içerisinde stratejilere bağlı olarak topumuzu daha yakın hale getirmek için e, vuruş atarak sayı toplamaya çalışmaktır. Bocce e, yediden yetmişe herkesin rahatlıkla oynayabileceği bir spor dalıdır. Fakat her sporda olduğu gibi bocce'de de erken yaşta spora başlamanın önemi çok büyüktür.
Ee, okul sporlarıyla beden eğitimi öğretmenimizin sayesinde başladım.
Okulda başladım. Sonra kulübe katıldım.
Lisanslı olarak iki yıldır oynuyorum. E, lisanslı olduktan sonra ilk olarak tabii ki petankla başlıyoruz.
on dört yaşından beri bocce oynuyorum. Bir ara dışarıda gezerken bocce tesisine denk geldim ve bocce'yi merak edip tanıştım bocce ile. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç faaliyetlerinde Rafa Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu oldum. Milli takım seçmem var. Milli takım seçmemden sonra da Dünya Gençler Şampiyonası var.
dokuzuncu sınıfta lisanslı olarak oynamaya başladım. Bir buçuk yıldır yaklaşık oynuyorum.
Okullar arası sporlarda ikinci olunca bu başarı bana bir umut verdi. Hani bir güven verdi. Bu güven üzerinde yaz tatilinde sürekli antrenmanlara geldim. Derslerime de devam ettim. Bu antrenmanlar sonucunda Mersin'e maçlara gittiğimde Türkiye şampiyonu oldum. Şimdi milli takım seçmelerine hazırlanıyorum ve bu bana çok büyük bir mutluluk veriyor.
Bocce, milattan önce beş binli yıllarda ilk defa Romalılar tarafından oynanmış bir oyundur. Kökeni Anadolu'ya dayanan bir spordur. Türkiye'de bocce ise bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ülkemize gelmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında Herkes için Spor Federasyonu'na dahil olup iki bin beş yılında ise Türkiye Bocce Bowling ve Dart Federasyonu kurulmuştur. Bocce'de antrenmanda kızlar ve erkeklerin aynı anda antrenman yapmasına herhangi bir sakınca yoktur. Fakat müsabakada kızlar erkekler olarak kategori ayrıldığı için istisnai durumlar vardır. Bunlar mix olarak yapılan müsabakalarda kız erkek beraber oynayabilir.
Bocce'de e, spor planlaması haftada en az üç gün olacak şekilde ve e, en fazla iki saat olacak şekilde düzenli ve planlı işleyişle de olmak zorundadır.
Ee, okuldan sonra arkadaşlarımla geliyoruz. Akşama kadar e, burada hem eğlenip hem e, o ciddi bir şekilde antrenmanımızı yapıp sonra evlerimize dağılıyoruz.
Her okul çıkışımda kalan saatimde üç buçuk dört saat çalışıyorum kendim bireysel olarak.
Haftada yaklaşık dört gün oynuyoruz. Hafta içi iki, hafta sonu iki olarak.
Antrenmanlara haftada dört gün geliyorum. Genelde iki iki buçuk saat yapıyorum. Hani ideal oluyor.
Yani genellikle ben rafa üzerinde antrenmanlar yapıyorum ama petank maçlarım olduğu zamanlarda petank maçları ile ilgili ya da e, altı nokta çalışmak gerektiği zamanlarda altı nokta çalışıyorum.
Ortalama her gün gelmeyi deniyorum ben. İki buçuk üç saat antrenman yapıyorum. Antrenmanlarımda eksik olduğum konuların üzerine gidiyorum.
Petank antrenmanlarını haftada dört gün üçer saat yapıyoruz genelde.
Öncelikle petank branşıyla e, başlatıyoruz. Bunun nedeni ise her yerde oynanabilmesinden kaynaklıdır. Çünkü diğer branşlara nazaran daha erişilebilir ve e, maddi açıdan da e, ulaşılabilir olmasından kaynaklıdır.
Petank, demir toplarla oynanan bir spordur.
Bocce'nin petank dalı çember içerisinden palino adını verdiğimiz topa yaklaşıp sayı toplamak.
Çemberin içinden çıkmadan elimizdeki topu atarak palino adını verdiğimiz topa yaklaşmak.
E, taşlı bir zeminde hedef topula yapılan çember içerisinde oynanan bir oyun.
Petank tekler, çiftler ve takımlar olarak üçe, yani üç gruba ayrılan bir spordur. E, mantık hep aynı. Palino'ya yaklaşıp en çok sayı alan takım yine oynuyor ve on üç olan kazanıyor.
Bocce'nin petank branşı kendi arasında dörde ayrılmaktadır. Tekler, çiftler, üçler ve altın nokta olmak üzere. Tekler ve çiftler müsabakalarında oyuncuların üçer topu, üçler müsabakalarında ise oyuncuların ikişer topu bulunmaktadır. Petank branşında da genel amaç miskete yani palinoya yakın olmaya çalışmaktır ve sayı kazanmaktır. Petank branşının oyun alanı ise dört metre genişliğinde, on beş metre uzunluğunda çakıl, kum veya çim bir zeminde oynanmaktadır. Oyuna başlarken çembere geçip misketi küçükler kategorisinde dört ila altı metre, yıldızlar kategorisinde beş ila sekiz metre, büyükler kategorisinde ise altı metre ile on metre arasında atmamız gerekmektedir. İlk on üç sayıya ulaşan veya kırk beş dakikanın sonunda en yüksek sayıya ulaşan takım maçı kazanmaktadır.
Petankın kuralları aslında palino'nun altı ve on metre arasında atılmasıyla oluyor.
Çemberden çıkmadan palino adı verdiğimiz topa yedi yüz, altı yüz, altı yüz elli gramlık toplarla yaklaşmak.
Petankta yerden sürükleyerek atmamız pek mümkün olmadığı için havadan hafif bombeli bir şekilde atarak giriş yapıyoruz. Ve çembere ayağımızı kesinlikle temas ettirmiyoruz, yoksa atışımız geçersiz olur.
Petankta iki tane atış türü vardır. Biri yaklaşma, diğeri ise vuruştur. Punto dediğimiz şey aynı zamanda yaklaşmadır.
Petankta punto atışı palinodan sonra yapılan ilk atıştır. Amaç palinoya yaklaşmaktır.
Karo, atılan topla durmakta olan topun yer değiştirmesidir.
Petankta benim en sevdiğim atış punto atışı. Genelde maçlarda puntocu olarak yarışıyorum.
Petank oyununda ben vuruşçu olduğum için vuruş atmayı daha çok seviyorum.
Petankta en çok sevdiğim hareket pozisyon karo. Karo'nun çünkü sesi falan mükemmel oluyor ve birçok alanda çok fazla sayı getiriyor.
Karo, petankta vuruş sonucu oluşan bir pozisyondur. Ben de vuruşçu olduğum için karoyu çok seviyorum yani.
E, Bocce'nin Raffa branşı yirmi altı buçuk metre uzunluğunda, dört ila dört buçuk metre genişliğinde, düz, pürüzsüz ve A'dan E'ye kadar belirli çizgilerle bölünmüş özel bir sahada oynanır. Aynı zamanda hedef top dediğimiz palino dört santim eninde ve doksan gram ağırlığında olmak zorundadır. Bir de bizim bu hedef toplara yaklaştığımız büyük toplara ihtiyacımız vardır. Bir de bizim toplar arasındaki mesafeyi ölçmek için kullandığımız özel bir ölçüm aletine ihtiyacımız vardır. Bunu da kumpas olarak adlandırıyoruz. Hakem eşliğinde oynanan bir spor branşıdır. Her bir çizginin farklı bir görevi vardır. A ile B çizgisi arasındaki alan sporcuların beklemesi gereken alandır.
E, punto atışları ve endirekt atış dediğimiz raffa atışı B çizgisinden yapılır. E, direkt dediğimiz volo atışı C çizgisinden yapılır. D çizgisi ise sporcunun yaklaşma attıktan sonra takip etmesi gereken sınır çizgisidir. Bir de sahayı ortadan iki eşit parçaya bölen E çizgisi vardır. Bu E çizgisi de palino'nun, yani hedef topunun geçmesi gereken sınır çizgisidir.
Amaç palinoya yaklaşarak hani e, vuruşları ve puntoları kullanarak en fazla sayıyı almaktır.
İlk olarak palinoya atarız. Palinoya yaklaşma ilk olarak. Ee, yaklaştıktan sonra eğer e, karşı takım bizimkine yaklaşamazsa bu sefer vuruş atma geliyor. Ee, eğer vururlarsa tekrar yaklaşıyoruz. Böyle bir oyun.
Bocce sporu bireysel olarak oynanabilir, çiftler halinde oynanabilir. Çiftler ikişer halinde takımlar olarak oynanır. Bir de takım dediğimiz oyun var. Üç kişi ile oynanır. Üçer rakiplerle.
Takım olarak oynadığımızda iki iki olarak oynanıyor, dört kişi olarak. Herkesin iki topu oluyor takımda. Tekte ise dört topu oluyor. Hedef topu dediğimiz küçük e, palinoya yaklaşmaya çalışıyoruz. E, yakınlaşamayacağımız e, mesafede ise vuruş stillerimizle topu sayıdan çıkarmaya çalışıyoruz.
Hakemin bilgisi dışında e, atışları gerçekleştirmek yasaktır. E, vuruş atışlarını yapmadan önce bunu hakeme bildirmemiz gerekir. Hakemin bilgisi dışında atılan her bir vuruşta top geçersiz sayılacaktır.
Belirli çizgilerimiz var A, B, C, D diye.
Yaklaşma atışını ilk çizgimizden yapıyoruz. Sonra volo atışımız var. O ikinci çizgiden atılıyor.
Punto attığımızda dört metrelik durma alanımız var. dörde dört. Orada atarken çizgiyi geçmememiz gerekiyor. Çizgiyi geçmeyecek şekilde o dörde dörtlük alan içinde punto topunu atmamız gerekiyor.
Volo atacaksak volo atacağımızı hakeme özellikle bildirmemiz gerekiyor, atışımız geçersiz olmasın diye.
Raffada çizgiyi geçmemek, e, petankta da çember dışına çıkmamaktır.
E, Bocce'nin raffa branşında genel olarak terimler e, punto, volo, raffa, bir de bersaglio dediğimiz terimler vardır. Punto, hedef topa olan yaklaşma atışına verilen isimdir. Raffa endirekt vuruş atışıdır. Yerden yuvarlayarak yapılan bir atıştır. Volo ise hedef topu tam kafasından vurması hedeflenen direkt atıştır. Bir de bizim bersaglio diye bir terimimiz var. Bu da hedef topla Büyük toplar arasındaki mesafenin on üç santimden az olması demektir.
E, Raffa'ya ait olan terimlerden birisi bersalyo'dur. Misketle yani palinoyla top arasında on üç santim varsa eğer buna biz bersalyo diyoruz.
Vola atışı A B çizgisi arasında koşularak atılan atıştır. Hedef topu vurmak için atılır veya palino hedefini vurmak için atılır.
Punto, e, Bocce'de Raffa branşına ait bir terimdir. E, Punto'da e, hedef topumuza yakın atmayı hedefliyoruz ve B çizgisinden hedef topuna doğru yaklaşma sergiliyoruz.
Raffa e, sahanın en başından, board'un, board'dan itibaren dört adım olarak atılıyor. E, Volo punto çizgisinden yine dört adım olarak havadan atılıyor. E, punto başlangıç çizgisinden, yani A çizgisinden yavaşça yerden bırakılarak atılıyor.
E, Bocce'nin terimlerinden birisi olan karo, atılan topla vurulan topun yer değiştirmesidir. E, Raffa'da volo ve karo bırakmayı sesinden dolayı çok seviyorum.
Raffa attığımda hani o düzlüğü sağlamak ve o topu hani tereyağından kıl çeker tabiriyle oradan almak çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden raffa atışını çok seviyorum.
Vola atarken, koşarken rüzgarı hissediyorsunuz. Yani duruşu olsun, koşusu olsun çok hoşuma giden bir atıştır.
Benim takım oyunlarında en sevdiğim atış şekli punto. Takım oyunlarında da zaten puntocu olarak görev yapıyorum. Punto atışımızda yere eğiliyoruz ve olabildiğince sektirmeden palinoya doğru elimizi dümdüz açmaya çalışıyoruz.
Volo'yu seviyorum aslında. Çünkü volo, e, volo atışını yapmak beni mutlu ediyor. O aksiyon, o vuruş hissiyatı beni mutlu ediyor yani.
Bocce sporunun diğer bütün sporlar gibi çocukların öncelikle fiziksel, bilişsel ve ince motor becerilerine katkısı çok büyüktür. Aynı zamanda ilerleyen dönemlerde spora alıştıkça ve müsabakalara katıldıkça kendi üzerlerindeki özgüvenlerini ve heyecanlarını geliştirmeleri yönünde de olumlu katkıları bulunmaktadır.
Öncelikle sosyalleştim, birçok kişiyle tanıştım. Ee, gitmediğim yerlere, görmediğim yerlere gittim. Başarı sağlamama yardımcı olan bir spor oldu.
E, eğlenerek kendime vakit ayırma fırsatı buldum.
Bocce'nin çok faydasını gördüm diyebilirim. Özellikle sosyalleşme ve farklı yerleri tanıma diyebilirim. Mesela Antalya'ya, Mersin'e gittik bu bocce sayesinde.
Normalde dikkat eksikliğim vardı. Petankta topu atmaya dikkatimi verdiğim için bu eksikliğim azaldı.
Özellikle petank oynamak benim odağımı güçlendirdi. Yani odak alanımı değiştirdi. Hayata karşı bakışımı da değiştirdi diyebilirim.
E, petank sporu benim için farklı yerleri gezmemi ve farklı insanları tanımamı sağladı.
Normalde evde oturan birisiydim. Buraya geldim, aktif bir sporum oldu.
Petanka başladığımda sosyalleştim, özgüvenim arttı.
Antrenmanları aksatmamaları gerekli. Hani bu devamlılık isteyen bir spor.
Petank eğlenceli bir spor, kesinlikle başlamalarını isterim.
Pes etmesinler, yapamasalar da devam etsinler, eninde sonunda derece yapacaklarına inansınlar.
Disiplinli olmaları lazım, istikrarlı bir şekilde bu bocce'ye devam etmeleri gerekiyor.
Emek veriyoruz, uğraşıyoruz ve ara verdiğimiz zaman tüm emeklerimiz boşa gidiyor. O yüzden devam etmeleri lazım.
Maçlarda çok heyecan, çok stres tabii ki olacak, tabii ki olacak ama kaybetmek de kazanmak da var. Bu kaybettiklerimizi bir e, aklımızda bir yer oluştursun. Diğer maçlarımızda yapmamak üzere böyle ilerleyebiliriz.
Antrenmanlarını aksattıklarında atışlarında e, eksiklik oluyor. Hani ne yaptıklarını bazen fark edemiyorlar. E, yeni başlayacak olanlara da tavsiyem hayatlarına disiplin ve o başarının getirdiği mutluluk bence onları yeterince tatmin edecektir.
Bocce ile ilgili gelecekteki hedefim kesinlikle milli takıma girmek istiyorum. Ülkemi Avrupa'da da temsil etmek istiyorum.
Gelecekte Avrupa Şampiyonluğuna kadar yükselmek istiyorum.
Ee, gelecekte Avrupa şampiyonu olmak istiyorum.
Gelecekteki hedeflerim tabii ki milli takıma seçilmek. Ülkemi çok güzel bir şekilde yurt dışında temsil edebilmeyi çok isterim.
Demek istediğim sadece düzenli şekilde çalışmaları, hırslı olmaları, hedef koyup hedeflerine ulaşmalarını istemeleridir kendileri için.
Milli olmak.
Benim bocce ile ilgili gelecekteki hedefim öncelikle milli takım seçmelerini kazanmak, sonra sırasıyla Avrupa ve Dünya şampiyonluğuna erişmek.